Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır.
Cihan. Hamileyim.
Bir savaş değil. Ama eğer sen savaşmak istiyorsan oyunu kuralına göre oynarım, haberin olsun.
Bir kardeşimi daha kaybedemem. Şu boşanma davasını açana kadar da sesimi bir kere bile yükseltmişti.
Evet dostlar, bugün Uzak Şehir dizisinin yeni bölümüyle ilgili heyecan dolu bir analiz yapacağız. Analize başlamadan önce Alya ve Cihan artık bir araya gelsinler diyenler videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasın, sayımızı bilelim. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın çünkü bu bölümde gerçekten ortalık karışacak, hem hapishanede hem de Albora konağında işler iyice ısınacak. Öncelikle Kaya hapishaneye gönderiliyor ve burada hem amcası Ecmel'le hem de geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Yani hem duygusal anlar hem de gerilim dolu sahneler bizi bekliyor. Ama tabii Kaya'nın bu kadar zor durumda kalması yetmezmiş gibi Sadakat Hanım da harekete geçiyor. O da ne yapıyor? Kaya'yı korumak için Ecmel'le pazarlığa oturuyor. İşin içine bir de Cihan giriyor, o da kardeşini kurtarmak için Mahmut Ağa ile bir görüşme yapacak. Ama Mahmut Ağa'nın Zerrin'i oğluna istemesi işin rengini değiştirebilir. Albora ailesi ciddi bir krizle karşı karşıya kalabilir ve bu da büyük bir dramın habercisi. Alya ile Cihan'ın evliliği de derinleşiyor ama tabii işler burada da sakin gitmiyor. Alya'nın üvey annesi diziye dahil oluyor ve bu durum Sadakat Hanım'la arasında büyük bir çatışma yaratacak gibi görünüyor. Bir de Nare'nin hamileliği var tabii ama o da kolay değil. Bebekle ilgili sağlık sorunları Nare'yi sadece eşiyle değil, Şahin'le olan geçmişiyle de yüzleşmeye zorluyor. Duygusal anlar, gerilim, geçmiş hesaplaşmaları derken ortalık karışacak. Ve son olarak Ecmel ve Demir'in planları. Albora ailesine karşı yeni stratejiler geliştirmeye devam ediyorlar. Hangi tuzakları kuracaklar, kim kimin arkasından vuracak, kim kime nasıl tuzak kuracak, hepsini bu bölümde görmek için ekran başına kilitlenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, heyecanı kaçırmayın.